Merhaba arkadaşlar, bu Terazi burcunun temsilcileri için Mayıs 2024 için astrolojik tahmindir. Mayıs 2024 sizin için hem dışsal tezahürünüzü hem de içsel içeriğinizi iyileştirme arzusu da dahil olmak üzere kendinize, görünüşünüze bakmak istediğiniz zamandır. Her şeyde kusursuzluk isteyeceksiniz. Kusursuzluğun farkındalığına hem özgüven hem de bugüne ve yarına güven duygusu kazanacaksınız. Bu ay uzun yıllardır giydiğiniz takım elbiseyi artık aştığınız, yani içlerinize sıkıştığınız hissine kapılabilirsiniz. Uzun zamandır size tanıdık ve rahat olan bir çerçeve içinde gibiymişsiniz. Yani bu tarz duygular sizi ziyaret edebilir. Daha fazlasını isteyeceksiniz ve bu tür fırsatlar mutlaka karşınıza çıkacaktır. Sonuçta bu ay burcunuzla ilgili olarak özellikle cömert olacak. Çünkü çok başarılı birkaç uygun göksel konfigürasyon var sizin için. Bu kişisel yaşam alanında kendini gösterebilir. Çünkü bu alandaki parlak olumlu değişiklikler kendini de gösteriyor. Aynı zamanda çalışma alanınızda mesleki tatmininiz. Ayrıca önünüzde belirecek, ilham verecek ve arkanızda kanatlar olduğu hissini verecek fırsatlar sektöründe güzel açılar olacak. 1 Mayıs'ta Venüs Plüton'la gergin açı yapacak ve bu durum burcun 5. ve 8. evlerini etkileyecek. Bu dönem duyguların ve tutkuların yoğun olduğu bir dönemdir. Şiddetli duygusal durumlara neden olabilir. Bu konu Şubat 2024'ün ilk yarısında ortaya çıkmış olabilir. Venüs'ün himaye ettiği konulardan bir şeydir. Kişisel yaşam alanı veya parayla ilgili konular olabilir. Yani Şubat ayında neler yaşadınız, neler düşündünüz, neler planladınız hatırlarsınız. Bu aynı zamanda bir değişim dönemi de olabilir. Çocuklarınızın hayatında eğitim veya sosyal farkındalıklarında meydana gelen süreçler. 7 Mayıs'ta Güneş burcun 6. ve 8. evlerinde size etkileyecek Satürn'e olumlu bir açı yapacak. Bu iş hayatında yeni şanslar dönemidir ve aynı zamanda para ve mali harcamalarla ilgili konularda son derece sorumlu olacağınız bir zamandır. Her şeyi dikkatli bir şekilde yapacağınız bir zaman olabilir. Bütçenizi veya mali yükümlülükleriniz olan ödemeleri yapacağınız zamanı planlayabilirsiniz.
Yani raporlama ve planlama zamanınızdır. İşlerinizde ve özellikle günlük konularda bir kez daha mükemmel düzeni sağlamak isteyeceksiniz. Tekrar gözden geçirmek, her şeyi kontrol etmek isteyeceksiniz. Bu bir akrabanızın ya da arkadaşınızın yardımınıza ihtiyaç duyabileceği bir dönemde olabilir. Ay boyunca Mars ortaklıklar sektöründe 7. evinizde olacak ve özellikle ortaklıklarla ilgili konularda birçok hareketlilik getirecek size. Partnerlerinizin sizi ve zamanınızı kendi çıkarlarına göre yönetmenlerine izin vermemeniz çok önemli. Arkadaşlarınız ve iş ortaklarınızın yanı sıra kişisel hayatınızdaki ortaklarınız da dürtüsel, hatta agresif veya en azından normalden daha proaktif davranabilir ve etkilemeye ya da bir şekilde yeniden eğitmeye çalışmalısınız. Etrafınızdaki insanlar sadece kendi ilgi alanlarınızı ve her şeyden önce kendiniz hakkında düşünmeniz gerektiğini hatırlamanız gerekiyor. 8 Mayıs'ta burcunuzun 8. evindeki Boğa burcunda yeni ay meydana gelecek. Yeni ay, ay ve güneşin kavuşumundan dolayı yeni enerjinin doğuşudur. Para, finans, kaynaklar ve değerlerle ilgili konulara yeni bir şeyler getirecek bir dönem bu. Sorunlarınızı çözmek için bir bankayı veya başka bir finans kurumunu ziyaret ettiğiniz zaman olabilir. Bu bir sigorta poliçesi yaptırma, mali yükümlülüklerle ilgili sorunları veya başkalarının size karşı yükümlülüklerini çözme dönemi olabilir. Örneğin herhangi bir sosyal ödemenin işlenmesi veya mal paylaşımı veya nafaka alınmasıyla ilgili sorunların çözülmesi. Paranızı neye yatıracağınızı düşünebilirsiniz. Sezgisel olarak kaynaklarınızı bir şeye yatırmak isteyebilirsiniz. Ancak yalnızca garantili bir gelir getiren, güvenilir bir şeye bulmak isteyeceksiniz. Ayrıca çoğu zaman 8. evde yeni ay olduğunda dişçiye gitmeye ve dişlerimizi tedavi etmeye karar veriyoruz. 10 ve 11 Mayıs'ta Jüpiter kötü yıldız Algol ile kavuşumda olacak. Bu kendinizden şüphe duyabileceğiniz veya yeterince sevilmediğiniz ve takdir edilmediğiniz hissine kapılabileceksiniz. Başkalarının etkisi altına girmemek için kontrol etmeniz gereken 13 Mayıs'ta Güneş burcunuzun 8. evindeki Uranüs ile kavuşumda olacak. Güneş bizim benliğimizdir, kişiliğimizdir, özümüzdür, bilincimizdir. Ve Uranüs ise devrimin, yenilenmenin, ilerlenmenin ve özgürlüğün sembolüdür. Bu sizin için borçlardan, mali yükümlülüklerden, kendiniz olmayan bir kaynağa mali bağımlılıktan özgürleşme dönemidir. Bu sizin geçiminizi sağlayan kişi olabilir ve şimdi ayrılma, neyin kişisel, Neyin ortak ve ortak olduğunun sınırlarını çok net bir şekilde tanımlama arzunuz olabilir. Örneğin kişisel hayatınızda bir partnerle, yani ortak bir mali bütçeniz vardı, ortak mali kaynaklarınız yani olsa bile tam olarak neyin yalnızca size ait olduğunu fark etmeniz sizin için çok önemli olacaktır. Bunu bilmek isteyeceksiniz, ayırmak isteyeceksiniz. Bu bağlantı size hayatın herhangi bir alanıyla ilgili herhangi bir konuda çok radikal bir ruh hali verebilir. Bu özgürleşme arzusu Mayıs 2023 ve Mayıs 2022'de zaten hissedebildiğiniz bir şey olmalı. 15 Mayıs'ta Merkür burcunuzun 8. evine, Boğa burcuna geçecek ve aynı gün Güneş burcun 8. ve 12. evlerini etkileyecek olan Kara Ay'a uygun bir açı yapacak. Merkür'ün 8. evinizdeki Boğa burcundan geçişi düşüncelerinizi bir miktar sakinleştirecek gibi size her şeyi sakin bir şekilde düşünme ve acele etmeme fırsatı verecektir. Ve yine bu geçiş finans konusuna, para veya mülkle ilgili belgelere değinecek. Görünüşe göre diğer insanlarla olan karşılıklı anlaşmalarınızı düzene koymak istiyorsunuz ve kimseye hiçbir borcunuz olmadığını hissetmek ve bilmek istiyorsunuz. Ayrıca 8. ev psikolojimize, korkularımıza dokunan çok derin bir ev olduğundan bu dönem size alışılmadık ama çok hassas bir konu üzerinde sohbet getirebilir. Yakınınızdaki bir kişiyle sizi gerçekten endişelendiren şey hakkında çok samimi bir konuşma, derin anlamlar ve değerler hakkında bir konuşma gerçekleşebilir. Ayrıca bu dönem size gizli bir buluşmayı da getirebilir. Gizli nitelikte tanıdık veya ilişki getirebilir size. 18 Mayıs çok önemli bir gün. Bu Nisan 2024 boyunca gökyüzünde toplanan büyük stelyumun zirve dönemidir. Bu büyük stelyum hakkında özü ve tüm dünyamız üzerindeki ve zodyak burçlarının her biri üzerindeki etkisi hakkında daha ayrıntılı olarak kanalımda ayrı bir videom var ve bu videonun altındaki açıklamaya bir link bırakacağım. 18 Mayıs'ta 8. evinizde Güneş'in Jüpiter'le ve aynı zamanda Venüs'ün Uranüs gezegeni ile tam kavuşumu gerçekleşiyor. Bu dönem size hayatınızın derinlenmesi, arındığı hissini getirebilir. Aşina olduğunuz hayat kabuğunun artık çok küçüldüğü hissine kapılacaksınız.
Dünyaya, insanlara dışarı çıkmanız gerektiğini hissedeceksiniz. Özgürlüğü, sizi kısıtlayan şeylerden kendini özgürleştirmek istersiniz. Bu dönem ileride bütçenizi ve gelir seviyenizi etkileyecek önemli bir satın alma ya da önemli bir finansal kararı beraberinde getirebilir. Bu aynı zamanda kişisel yaşam sektöründe çok parlak ve kelimenin tam anlamıyla unutulmaz bir olayın yanı sıra sosyal veya kamusal faaliyetlerde muazzam başarı getirebilecek bir dönemdir. 19 Mayıs'ta Güneş olumlu bir açıda olacak. Burcunuzun 6. ve 8. evlerini etkileyecek olan Neptün gezegeni ile bağlantı kuracak. Bu koşulların size göre başkalarının varsayılan olarak yapması gereken şeyleri veya işleri yapmak zorunda kalacağınız şekilde gelişebileceği bir dönemdir. Ancak bazı nedenlerden dolayı bunu yapmak zorunda kalıyorsunuz ve bu biraz sizi sinir edebilir. Bu aynı zamanda kişisel hayatınızda da partnerinizin işlerinde olumlu yönde değişiklikler getirebilecek, kendi işlerinizden, başarılarınızdan ve emeğinizin meyvelerinden bir miktar tatmin duygusu hissedeceğiniz bir dönemdir. Bu kendinize pratik düzeyde bakmak için çok iyi bir zamandır. Masaj yaptırmak, kendiniz için bir şeyler satın almak, uzun zaman almak istediğiniz ama kendi kendinize izin vermediğiniz bir şey almak çok iyi. Dinlenmenizi ve sizi çevreleyen alanın kalitesine dikkat etmek için harika bir zamandır. 20 Mayıs'ta Güneş 9. evinize giriyor. Bu size yeni özlemler, yeni hedefler verecek bir dönemdir. Bu uzakta, tabiri caizse ufkun ötesinde olanın sizi burada ve şimdi çevreleyen şeylerden daha önemli hale geldiği zamandır. Bu seyahatinizi planlayabileceğiniz ve aynı zamanda özellikle yabancı belgeler olmak üzere belge edinme ile ilgili süreçlere aktif olarak katabileceğiniz bir zamandır. Bu herhangi bir kursa katılanlar ve sınavlara girmeye hazırlananlar için çok iyi bir zamandır. Kesinlikle başaracaksınız. 22 Mayıs'ta Güneş burcunuzun 5. ve 9. evlerini etkileyecek olan Plüton gezegenine şans getirecek bir açıda olacak ve şu anda bu çok uygun konfigürasyon özellikle burcunuz için tamamlanıyor gibi görünüyor. Sizin için sevgili terazi bu bir başarı zamanıdır. Hem kişisel yaşamınızın sektöründe hem de eğitim, seyahat ve mesleki tatmininizle ilgili konularda her konuda iyi şanslar getiriyor. Ayrıca çocuklarınız için çok uygun bir zamanın yaklaştığını da söyleyebilirim. Birçok konuda başarılı olabilirler. 23 Mayıs'ta Güneş sistemin en cömert gezegenleri, küçük mutluluğun gezegeni olarak adlandırılan Venüs ile büyük mutluluğun gezegeni olarak Jüpiter'in birleşimi gerçekleşecek. Bu bağlantı burcunuzun yine 8. evinde oluşuyor ve bütçenizi genişletmeye içeren Para ve kaynakları içeren konularda size cömert fırsatlar ve hediyeler vaat ediyor. Ve sonuçta bu sektörde görkemli bir etkinliğin tam da bu günde 23 Mayıs'ta gerçekleşmesi için de gerekli değil. O gün neredeyse 2 yıl sürecek yeni bir Venüs-Jüpiter döngüsü daha yeni başlayacak. Yani bu bağlantı sizin için finansal refahınızın büyümesine, finansal yaşamınızın daha yüksek bir seviyesine geçişin kapısını açar. Venüs-Jüpiter döngüsü size acaba tam olarak neler getirebilir bakalım. Öncelikle sadece kişisel kazancınız nedeniyle değil, kişisel partnerinizin mali işlerinin de iyileşeceği için bütçenizi genişletecek. Mali açıdan başarılı ve kendi kendine yeten bir kişiyle ilişkiye girebilirsiniz. Bu aşk partnerinizden ya da anne babanızdan değerli bir hediye alacağınız bir dönemde olabilir. Bu aynı zamanda iyi bir anlaşma, alım satım, iyi bir satın alma, karlı bir yatırım dönemi veya başkalarının kaynaklarını yönetmeye içeren bir işe başladığınız bir dönemde olabilir. Örneğin bir muhasebecinin işi, bir yöneticinin veya aracının işi de olabilir. Aynı gün yani 23 Mayıs'ta Venüs İkizler Burcu'na geçecek ve Plüton'la olumlu bir açı yapacak. Ve bu da burcunuz için yine en uygun konfigürasyonu tamamlayacak. Bu etrafınızdaki koşulların en uygun şekilde gelişeceği zamandır. Bu dönem özellikle çocuğunuz İkizler veya Kova burcunda doğmuşsa çocuklarınızın işlerinde çok güzel haberler, çok olumlu gelişmeler getirebilir. Bu kendinizi açıkça ifade edebileceğiniz bir yerde yaratıcı projenizle ilgili bir konuşma veya sunum yapabileceğiniz bir dönemdir. Ve yine aynı gün yani 23 Mayıs'ta 3. evinizde Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay her zaman bir tamamlanma, bir doruk noktasıdır ve 3. evdeki dolunay bu özel sektörün temalarını tamamlar veya o temaları netleştirir. Bunlar belgelerle ilgili sorular, uzun zamandır beklediğiniz belgeleri alacağınız bir dönem olabilir ya da en azından bu konuda netlik oluşacaktır sizin için. Bu dönem eğitimle, sınavları geçme süresiyle, eğitiminizle ilgili belgeleri edinmeyle ilgili sorunları başarıyla çözebileceğiniz bir dönem olabilir. Bazılarınız iletişim veya ulaşım aracı içeren bir satın alma işlemi yapacak. Yani bir cep telefonu, bilgisayar, dizüstü bilgisayar, yazıcı olabilir, bir bisiklet, motosiklet veya araba olabilir. Bazılarınız ise bilet satın alabilir veya yaz tatilinde nereye gitmek istediğinde karar da verebilirsiniz.
Bu dolunay genel olarak size uzun zamandır düşündüğünüz bazı konuların tamamlanmasını sağlayacak ve artık bu konuyu görev programınızdan çıkarabilirsiniz. 25 Mayıs'ta Güneş sistemin en cömert gezegeni Jüpiter, Haziran 25'e kadar tam bir yıl boyunca burç değiştirip 9. evinizin alanına giriyor. Ve bu sizin için çok iyi bir haber çünkü Jüpiter kendisi 9. evdeki tüm konuların yöneticisidir ve aynı zamanda burcunuz için şans yönünden de olacaktır. Bu size fırsatlar getirecek ve bazı alanlarda sınırlarınızı genişletecek. Bazıları için bu başka bir ülkeye taşınmanın veya yabancı bir şirkette çalışmanın zamanı da olacak. Bazıları için bu genişleme aile sektörünüzde gerçekleşecek. Belki yetişkin çocuğunuz evlenecek ya da torun sahibi olabilirsiniz bazılarınız. Bu aynı zamanda entelektüel alanınızın genişlediği bir dönem olacak. Bu entelektüel veya kamu işleriyle uğraşan herkes için çok uygun bir zamandır. Bu hem turistik hem de başka bir yere taşınmak ve başka bir ülkede yeni bir statü kazanmakla ilgili seyahat için uygun bir zamandır. Ayrıca aktif olarak yabancı dil öğrenebilir veya yurt dışından ortaklarla bağlantı kurarak kendi işinizi genişletebilirsiniz. 26 Mayıs'ta Mars 8 Nisan'daki güneş tutulmasıyla aynı dereceye geliyor. Bu bahar tutulmaları döneminde, yani Mart sonu ve Nisan 2024'ün ilk yarısında ortaya konan evren planlarının aktif olarak uygulanmaya başlandığı zamandır. Artık hepimiz bu tutulma koridorunun bizden tam olarak ne istediğini anlamaya başlıyoruz. Burcunuz için bu hem kişisel hem iş hem de arkadaşça ilişkilerin temasıyla ilgilidir. Bu sizin için küresel bir görevdir. Yeni farklı anlamlar bulmak ve neden şu veya bu ilişkide olduğunuzun veya neden iyi güçlü ilişkiler kuramadığınızın nedenlerini bulmaktır. Yani bu sizi bir ilişkide tutan nedenin daha önce sizinle alakalı olduğu ancak artık bu nedenin ortadan kalktığı zamandır. Sanki artık yeni anlamların yerleşmesi ve yerine gelmesi gerekiyormuş gibi, aksi takdirde ilişkiler dağılmaya başlayabilir ve insanlar tamamen farklı yönlere gidebilir. Sanki bilincin belenimi herhangi bir ilişkide rolüne göre tamamen değişiyor. Tekrar ediyorum, bunun hem kişisel hem de arkadaşça ilişkiler için geçerli olduğunu unutmayın. İşte Mayıs 2024 bu kadar parlak ve şüphesiz önemli bir dönem olacak. Size harika ve başarılı bir ay diliyorum sevgili teraziler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. En iyi dileklerimle hoşça kalın.